Merhaba arkadaşlar. Şimdi birlikte tabaktan tabağa kağıt aktarma oyunu oynayacağız Yağız'la. Şimdi malzemelerimiz ufalanmış kağıtlar, iki tabak, bir pipet.
Haydi başlayalım.
Merhaba. Şimdi pipet yarışması yapacağız.
Ben kazandım.
Ben de kazandım. Yağız'la beraber çok güzel bir oyun oynadık evde. Siz de evlerinizde oynayabilirsiniz. Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Yağız'la beraber top top oyunu oynayacağız bir tane. Ben topları atacağım. Yağız da yakalamaya çalışacak şunla, şu kapla. Siz de evlerinizde böyle oyunlar oynayabileceksiniz.
Hep oynayabilirsiniz yani.
İsterseniz.
Hep
Evet. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Evde de oynayabilirsiniz.
Evet, abone olun ve evde de oynayın.